15 Nisan'da av yasağının başlamasının ardından balık tezgahlarını çoğunlukla kültür balıkları süslüyor. Sıcak havalarda dip avlarına takılan deniz balıkları kısmen hareketlilik yaşatıyor. Balıkçılar bir önceki sezonda kendisine hiç rastlayamadığı palamuttan bu sezon ümitli. 1 Eylül'de başlayacak av sezonunda Karadeniz'de avlara ilk takılan balığın palamut olması bekleniyor.
Kültür balıkları çipra, levrek, somon, zaman zaman kefal, çarpan oluyor. Yani bu zamanlar böyle olur. En kısa zaman zaten. Fiyatlar levrek 110, çipra 120, kefal 40, somon 90. Yani yaz olduğu gibi yani. Palamuttan ümitliyiz. Palamut bol denizde. Bazen çıkar, bazen çıkmaz. Bu belli olmaz. Palamutun bol olduğu seneler biraz kıt oluyor ama inşallah olur.
Allah nasip ederse denizde palamut bol. Sezon işareti iyi gösteriyor. Lüfer var Allah nasip ederse. İstavrit, çinokop. Denizde hamsi Ekim, Kasım işte o ara çıkar. Hamsi de olur inşallah Allah nasip ederse. Palamut var. Palamut neşeli şey bu sene yani bol.